Kalan sular altında kalmış oldu. 2019'a kadar ziyarette bulunmuş olsaydınız görüntünün canlısıyla karşılar karış karış tamamını geziyorduk.
Hasankeyf'teyiz şu anda, Midyat.
Burası 65-70 metre suyun altında kalmış oldu. Yani ilerideki beton duvardan tutun teknelerin hizasına kadar suyun olduğu kısmın tamamı Hasankeyf yerleşkesiydi.
Alabilirim.
Aşağısının gömülmesiyle beraber toplam 7'si orijinal, ikisi benzetme yani replika olmak üzere 9 tane eser aşağıdan yerinden sökülüp yeni yerleşime taşınmış olundu. İlk taşıdığımız eser Zeynel Bey Kümbeti'dir. Zeynel Bey kim? Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ın oğlu. 1473 Otlukbeli Savaşı, Fatih Sultan Mehmet'le beylik üzerine savaşan Uzun Hasan Erzincan tarafında oğlu orada feci şekilde yaralanıp Hasankeyf'te ölür. Unutulmasın diye İran'dan özel olarak mimar getirtip bu şekilde anıt mezar inşa eder. Dış taraftan soğanımsı silindirik, iç taraftan sekizgen çift kubbe ülkemizde soğanımsı özelliği taşıyan tek eser. Yani soğan biçiminde. İran, Tebriz, Semerkant, Buhara, Özbekistan taraflarına gittiğimiz zaman bu şekildeki eserleri rahatlıkla fark ederken bu ülkemizde tektir. Nasıl taşındı diye merak ediyorsanız bakın değerli misafirler, taşınma şekli bu.
Bir bakabilir miyiz?
Tek parça şeklinde alttan keserek raylı sistemler üzerinde milimetrik yürüyüşle 8 saatte 2 kilometre aşağıdan 2 kilometre yukarıya taşınmış olundu. Gördüğümüz Zeynel Bey Kümbeti. İkinci taşınan eserimiz hemen yanı başımızda bulunan Osmanlıların Hasankeyf'teki tek eseri olan hamam. Üçüncüsü İmam Abdullah Zaviyesi. Peygamberimizin amcasının oğlu olan Cafer-i Tayyar'ın oğlu. Hemen şu ileride. Önce yapılar, sonra mezarlar tek tek açılıp naaşlar çıkarıldıktan sonra tekrar yeni yerine defnedilerek bu görüntü geri kazandırılmış olundu. Dördüncüsü çift kubbeli Kızlar Camisi karşı taraf. 5, altıncısı minareler, yedincisi kalenin giriş kapısı. Minareler Eyyubiler dönemi 1409'dan kalma. Yarım olan Sultan Süleyman, tam olan Er Rızk Camisi'nin minaresi hem ülkemizin hem İslam aleminin ilk çift yollu olma özelliğini taşıyan minarelerden bir tanesidir karşı tarafta gördüğümüz minare. İçten iki merdiven.
Bunları diğer yapılar gibi tek parça halinde taşıyamadıkları için taş taş numaralandırıp yukarıdan aşağı doğru yapboz gibi bozdular. Burada tekrar birleştirip tek parça haline getirmiş olundu gördüğümüz minareler. Mardin Ulu Camii gezdiyseniz aynı mimari yapı. Bizim buradaki farkımız tepesinde inatçı leyleğimizin yuvasının bulunmasıydı Cemşit. Valla kendisi de siyah beyaz, o da Beşiktaşlıydı. 1911'de çekilen Hasankeyf görüntülerinde aynı leylek yuvası yerinde durur. Babadan oğula değişir. Başka leyleği barındırtmaz. Kaymakamlıkta kimlikler mevcut, seçimlerde oy dahi kullanıyor. Şimdi biliyorsunuz leylekler göçmendir. Bizimkiler sevip terk edemedikleri için dedeler dedi zaten nüfusa almışız, bari bir işe yarayın. Onları meteoroloji müdürü olarak atamıştık. Terk ettiklerinde aşağıdaki, etmediklerinde yukarıdaki manzarayla baş başa kaldığımızdan dolayı ona göre kışa hazırlık. Valla son teklifi sunduk, kabul.